Herkese merhabalar. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi, çene ameliyatı olmak istiyorum fakat tel takmak istemiyorum, bu mümkün müdür diye. Bugünkü videomuzun konusu telsiz şeffaf plaklarla ortognatik cerrahi hazırlığı. Çene problemi olan hastalarımızın genellikle bir ortodontik tedavi geçmişi oluyor. İşte kamuflaj tedavisi deneniyor ve hastalarımız genellikle çok mutlu olmuyorlar. Ya da zaten görüntülerinden çok memnun olmadıkları için bir de tel takarak görüntülerini daha da kötüleştirmek istemeyebiliyorlar. Bu tarz kaygısı olan hastalarımızın, estetik kaygısı olan hastalarımız için uyguladığımız bir tedavi yöntemi var. Şeffaf plaklarla Invisalign tedavisi. Şeffaf plaklarla tedavi sizin kendinizin takıp çıkartabileceği, transparan, neredeyse görünmesi, fark edilmesi zor olan incelikte plak sistemleriyle giden bir ortodontik tedavi şeklidir. Bu tamamen dijitaldir. Şeffaf plaklarla tedavi olmak isteyen hastalarımızdan ilk önce bir tarama alıyoruz. Ağız içi taramalarını alıyoruz. Sonrasında fotoğraflarını çekiyoruz. Ameliyat hastası olacak olan hastalarımızda özellikle bir de tomografi alıyoruz. Çünkü şeffaf plaklarla Invisalign tedavisiyle cerrahi hazırlığı tamamen dijital oluyor. Hem tomografinizi incelemiş oluyoruz hem de dijital olarak dişlerinizin sıralanmasını, pozisyonlarını belirlediğimiz, tasarladığımız bir tedavi şeklimiz oluyor. Sizden aldığımız kayıtlarla şeffaf plakların size uygulanması, teslim edilmesi süresi yaklaşık 1,5-2 ayımızı bulabiliyor. Çünkü arkasında ciddi bir hazırlık yapıyoruz. Sizin kayıtlarınıza uygun olarak hem cerrahi hazırlığınızı belirlemiş oluyoruz, planlamanızı, hem de dişlerin pozisyonunu belirlemiş oluyoruz. Bu sistem dediğim gibi tamamen dijital oluyor. Son teknolojiyle yaptığımız bir tedavi şeklimiz oluyor. Genellikle şehir dışından, yurt dışından bize tedavi olmak için başvuran hastalarımızda çok sıklıkla uyguluyoruz. Çünkü şeffaf plaklarla ortodontik tedavinin görünme sıklığı, yani benim hastalarımı görme sıklığım daha düşük oluyor. Yaklaşık 2, 2,5 hatta bazen 3 ayda bir hastalarımı görmem yeterli oluyor. Şeffaf plaklarla çene ameliyatı hazırlığı ortodontisi tel tedavisiyle hazırlık ortodontisiyle aynı sürede gidiyor. Yani hiçbir süre ve etkinlik olarak bir farkı yok. Çene ameliyatına hazır olduğumuzda şeffaf plaklarda bildiğiniz gibi tel olmadığı için splinti bağlamak adına, splinti ağza uygulamak, ameliyat sırasında uygulamak adına bir tutucu bir ataşmana ihtiyacımız oluyor. O yüzden de bu dönemde çene ameliyatına girerken hastalarımızın dişlerinin üzerine bir tel yapıştırıyoruz. Bu tel üzerinden çene ameliyatını yapılırken splint uygulanabiliyor.
Yani ameliyata bir telle giriyoruz. Dişlerimiz üzerinde bir telle giriyoruz ve ameliyat sonrasında da o telle devam ediyoruz yaklaşık 2 ay gibi. Sonrasında iyileştiğimizde, hastalarımız tamamen iyileştikten sonra gerekirse şeffaf plaklarla ortodontik tedavimize devam edip tedavimizi bitiriyoruz. Eskiden çene ameliyatı hazırlığı ortodontisinde hastalara sadece tel tedavisi önerilirdi. Fakat biz kliniğimizde günümüzde şeffaf plaklarla ortodontik tedaviyi çene ameliyatı hazırlığında da çok sıklıkla kullanmaktayız. Size şeffaf plaklarla tedavinin avantajlarından bahsetmek istiyorum. Bir kere tabii ki dişlerin üzerinde bir braket vesaire olmadığı için dişlerimizin yemek sonrası temizlenmesi çok rahat oluyor. Aynı zamanda yemeklerde çıkarılabildiği için istediğiniz gıdayı tüketebiliyorsunuz. Mesela biz genellikle braket hastalarımızda işte patlamış mısır, erik gibi şeyleri çok yememelerini tavsiye ediyoruz. Onun dışında tabii ki çok konforlu çünkü dişlerinizin üzerinde sadece bir plak oluyor. O anlamda da hastalarımızın geri dönüşleri çok keyifli. En önemlisi de çene ameliyatı hazırlığını bizim tarafımızdan yaptırmak isteyen şehir dışında yaşayan hastalarımıza da ulaşımımız çok rahat oluyor. Çünkü İstanbul'a gelip gitmeleri, o sıklık şeffaf plak tedavilerinde çok daha az oluyor. Kısaca özetlemek gerekirse çene ameliyatı hazırlığı ortodontisinde estetik ya da farklı kaygılardan dolayı tel takmak istemeyen hastalarımız olursa kendilerine şeffaf plaklarla estetik, konforlu bir tedavi seçeneği sunabiliyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiler.